Ya kardeşim akşam oldu artık, hadi gel gidelim ya. Vallahi var ya yorulduk değil mi lan?
Vallahi kardeşim çok yorulduk ya. Hadi evimize gidelim de birazcık uzanalım ya.
Efe, Emre ne yapıyoruz lan?
Allah!
Anam çok korktum.
Lan lan oh oh oğlum korkudan var ya. Allah'ım yarabbim ya Mustafa öğretmenim böyle gelinir mi gizli gizli arkamızdan düşmanmış gibi, korktuk ya, ne yapıyorsunuz?
Oğlum ne gizli gizli, normal e, önünüze geldim tamircinin ya, ne olmuş yani?
Ya Mustafa öğretmenim geldiniz de Emre bir şey de çok korktuk Emre ya. <laughs> Şöyle bir dinleyelim.
Ya Mustafa öğretmenim, bu yapılacak iş mi ya? Bir anda geldiniz sin sin ses verdiniz, orada dalmışız, tam evimize gideceğiz. Yorulmuşuz zaten ya.
Ya neyse size ne diyeceğim, onu bunu geçin de yarın ne yapacağız biliyorsunuz mu? Bizim okula gitmeyeceğiz.
Allah, yarın okul yok mu?
Niye?
Süper süper oğlum. Na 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 na. Na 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 na.
Oğlum sevinme iki saniye bir dur ya. Evladım yarın eskileri yad etmek adına eski okula, Style okuluna gidiyoruz. O yarın orada ders işleyeceğiz.
Ha ulan ben de bir gün okul yok zannetmiştim. Çok mutlu olmuştum Emre, biliyor musun?
Vallahi kardeşim ben de aynı şekilde de ya Mustafa öğretmenim Style okulunda ne yapacağız ya? Bizim okulumuz iyi işte.
Evladım eskileri yad etmek adına o okula gideceğiz, yarın orada ders yapacağız diyorsam öyle. Allah Allah, ben Style okulumu özledim. Bir orayı göreyim, eski göz bebeğim, göz ağrım o benim, ilk göz ağrım.
Vay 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 vay, Mustafa öğretmen efkarlanmış Emre, görüyor musun?
Harbiden kardeşim Mustafa öğretmen bu aralar sen pek iyi değil de hadi bakalım bu işin sonu nereye gidecek en sonunda, bize ne yaptıracak?
İyi Mustafa öğretmenim, o zaman biz gidiyoruz. Siz Allah'a emanet olun. Şöyle Emre atla kardeşim, eve, evimize gidelim. Sabah e, okula geliriz.
Efe bu arabayı yeni mi aldın lan? Nasıl arabaymış bu, vay vay maşallah.
Mustafa öğretmenim bir tane enayinin arabasını sattım da öyle aldım ya.
Enayi.
An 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 an.
Bak işte, bak işte neler diyor ya.
Ah ah ah. Oğlum ne oldu ki Emre, Allah Allah ya. Arkadaşlar Emre'nin arabasını sattım da onu da Emre'nin kanalından izleyebilirsiniz. Aslan Emre R S, haberiniz olsun yani. Şöyle arabamın önüne, ama böyle önüne koysak da ayıp olur Emre ya. Biraz evimizin içine sokak arabaya. Tamam şurada kalsın.
Ya kardeşim bırak ya. Senin arabanı görmek bile istemiyorum. Patlatacağım şimdi arabanı da o olacak.
Tövbe estağfurullah tövbe ya.
<laughs>
Arkadaşlar bakın bu da diğer arabam. Oğlum zenginlik ne kadar güzel bir şey Emre, biliyor musun?
Değil mi kardeşim ya? Ben de keşke aldığım şeyler sağlam dursa da ben de öyle dizebilsem keşke ya.
Tamam oğlum buradaki arabalara binersin Emre. Bunlar bunlar da bizim arabalar zaten. Bir şey olmaz yani. Arkadaşlar gidelim odamıza, güzelce bir uyuyalım. Sonra uyuduktan sonra bir de Cengo Cengo ve Arda nerede ya arkadaşlar? Cengo ile Arda da burada da. Nerede olduklarını bilmiyoruz vallahi. Bir bakalım şöyle. Cengo, Arda neredeyse? Aha Cengo uyumuş.
Nyam nyam.
Oğlum bu çocuğun ben uyumadığı bir saati görmedim. Gerçi daha bu bebek. Şu bu saatlerde uyuması normal. Uyusun uyusun.
Sürekli uyuyor kardeşim, sürekli uyuyor ya.
Eşek sinek.
Eş, ne, ne dedi o, ne dedi?
Sinek eşek, Efe abiş, poklu.
Oğlum bana bana poklum oğlum ne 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 oğlum?
<laughs>
Lan oğlum sen ne diyorsun?
Ef <chuckles> Ne diyorsun Efe abiş, ne yapıyorsun ya?
Eşşoğlu beş kulak sen uykunda. Oğlum uykunda ne diyorsun sen bana? Yok eşek enefe, yok sinek. Oğlum bak Cengo şabala kafanı yiyeceksin.
Ya.
Yat şurada, beni canımı sıkma ya. Allah Allah, hadi kardeşim Allah rahatlık versin.
Sana da kardeşim dikkat et kendine, görüşürüz.
Bu ayının horlamasıyla uyuyabilsek arkadaşlar inşallah uyuruz yani.
Evi patlatacağım.
Allah'ım yarabbim, rüyasında dediği şey var. Pişş. Arkadaşlar ben erken uyandım yani, şöyle bakalım kaç abone olmuşuz. Oo yirmi sekiz bin abone olmuşuz arkadaşlar. Herkes kanala abone olup bir like, video like atsın arkadaşlar. otuz bin abone olalım, hadi bakalım, size güveniyorum. Şu Cengo'yu kaldıralım arkadaşlar. Kalk lan. Kalk eşşoğlu beş kulak. Bak ayakta. Oğlum Cengo kalksana. Kalk.
Ya, Efe abiş uyuyordum.
Hadi okula gidiyoruz. Kalk. Kalk okula gidiyoruz. Yürü.
Okul mu?
Hadi yürü. Bir Arda'yı Arda'yı uyandıralım.
O, o, e, hastayım ben. Efe abiş hastayım ben, hastayım.
Cengo bak oğlum sus, şapala yeme kafana. Arda.
Aa.
Oğlum Arda nerede lan? Allah Allah, bir bakayım şu. Lan oğlum sen burada ne yapıyorsun?
Uzalya'ya bak.
Deli misin oğlum? Arda. Ne yapıyorsun oğlum orada?
Oh lan.
Arda be.
Oha ben buraya nasıl çıktım?
Oğlum bilmiyorum artık nasıl çıktıysan oğlum sen rüyanda.
Dur geliyorum.
Allah'ım.
Allah.
Al.
Ah ayağım.
Oğlum tepeye çıkmış ya, Allah'ım yarabbim.
Ah.
Neyse gelin hadi Emre'yi de uyandıralım.
Efe abi, Efe abi ben uyandırayım mı? Ben uyandırayım mı?
Tamam hadi sen uyandır. Konuşamıyor da, konuşmayı da öğrense neler anlatacak arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım Emre. Aha Emre de uyuyor vallahi. Hadi uyandır Emre'yi.
Dur bak.
Allah Emre'nin.
Ya oğlum ne oluyor ya? Sabah sabah kafayı mı yediniz?
Oğlum Emre'nin kafasına olsun arkadaşlar ya, Allah'ım yarabbim.
Oğlum çok pis koktu ya. Öf.
Lan, lan Cengo, lan Cengo.
Harbiden çabuk çabuk.
Ah, kaç kaç kaç.
Hadi bakalım hadi bakalım. Bugün Style okuluna gidiyoruz arkadaşlar. Cengo ile tabi Arda'nın haberi yok ama evet Style okuluna çağırdı bizi Mustafa öğretmen.
Yok mu? E bizim okul ne oldu?
Orada eskileri yad etme. Oğlum bizim okul duruyor. Allah Allah. Bir sus. Bir cevap şeyi bitireyim.
Ya keşke yangın çıksaydı orada.
Oğlum Cengo abinin sözünü kesme. Şabala yiyeceğim bak ha.
Ah ah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, bir şey diyeceğim. Kötü bir haberim var. Bu arabayla gidemiyoruz. Bu arabayı ben bir çekeyim. Benim Lambo'yu çıkartak. Arda şurayı aç bakayım Arda. Şurayı aç bakayım. Gel bakalım şoför, aç bakayım şurayı. Gel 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 şurayı bir açın.
Yürü.
Açın bakayım şurayı şöyle. Kır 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 aç.
Oh.
Ha. Tamamdır. Şuraya arabayı bırakalım arkadaşlar. Diğer arabayı alalım ki. Yani biliyorsunuz arkadaşlar yani büyük araba almamız lazım. Hadi gelin bakalım. Herkes binsin.
Hadi.
Son durak. Yolcu kalmasın. Binmeyen kalmasın. Atla atla. Oh hadi bakalım. Bugün Style okuluna gidiyoruz. Evet. Özledin mi sen Arda Style okulunu?
Vallahi style okulu yok.
Sen hangi okulu özledin ki zaten? Ben anlamadım ya. Sen okulu sevmiyorsun direkt. Hiçbir okulu sevmiyorsun.
Ya okul özlenir mi?
Ya ne bileyim, bir şey diyeceğim şimdi. Bugün aklımda benim güzel fikirler var da neyse. Anlatırım onları size sonra. Ya da şimdi mi anlatsam? Şimdi mi anlatayım, sonra mı anlatayım?
Şimdi şimdi.
Tamam.
Şimdi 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 şimdi.
Oğlum bakın gençler, şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu? Bugün okulda saklanacağız, Style okulunda, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Neden?
Yani okulda oğlum okulun içinde ben gizli gizli şeyler varmış, öyle şeyler duydum. Okulun içini araştıracağız. Sesler geliyormuş Galip'ten.
Ya bu uyuyor. Bu eşek uyuyor.
Ya oğlum kalk, benim canımı sıkma. Eşşoğlu beş kulak.
Ya güneşleniyorum, ne uyuması?
Lan oğlum plajda değiliz, okulun bahçesindeyiz. Allah'ım yarabbim, hadi yürüyün gelin hadi ya.
Oo, beyefendiler de teşrif etti sonunda. Oğlum sizin babanızın okulu mu lan burası, en son geliyorsunuz? Cengo, Arda, ne oldu prenses, uyanabildin mi sonunda?
Ya Mustafa öğretmenim. Çok kötüyüm. Bir dakika. Sizin koltuğunuz nerede?
Oğlum koltuğu yok Mustafa öğretmenim. Burada hiç koltuğu olmazdı Style okulunda. Yine o şeyi de yad etmiş. Koltuk yok yani.
Evet, ben burada koltuksuz anlatıyorum size dersleri. Oturmadan ayakta anlatıyorum.
Ben nereye oturacağım Mustafa öğretmenim? Sizin koltuğunuz yoksa benim yerim nerededir?
Oğlum senin yerin kendi yerin. Kaybol. Benim canımı sıkma. Eşşoğlu beş kulak ya. Allah'ım yarabbim, yaptığı şeylere bak ya. Neyse çocuklar, bu Style okulunu ne zamandır gelmiyorduk. Ben özlemişim şahsen. Burada ne anılarımız vardı. Efe burada büyüdü Efe.
Vay be. Harbiden arkadaşlar burada Mustafa öğretmeninle beraber büyüdük yani. Minnacıktım, şurada yaramazlıklar yapardım. Kopya çekerdim değil mi Mustafa öğretmenim?
Evet evet. Daha dün gibi aklımda biliyor musun? Ne güzel kopyalar çekerdin. Aa ah. Ne? Bir dakika, ne dedim ben ya? Ne güzel kopyalar mı? Eşşoğlu beş kulak. Hep kopya çekerdin. Bıkmıştım senden artık. Sürekli atamak istiyordum. Atamıyordum da.
Ya işte Mustafa öğretmenim. Bir türlü atamadınız beni kalbinizden. Hep yanı başınızdaydım.
Duygulandım. Duygulandım Efe, yemin ederim.
Mustafa öğretmenim sizde bir sorun var yani. Siz pembe maymun bir şeyler ben anlamadım yani. Ben anlamadım, sizde bir sorun var yani. Neyse bir şey demiyorum. Emre evet sen sevdin mi bu okulu kardeşim? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kardeşim bizim okullara göre çok küçük değil mi ya? Nasıl burada ders işliyordunuz siz?
Kardeşim okulumuz küçük ama kalbi var okulun. Bu okulun kalbi var. Bakın arkadaşlar şurada. Oğlum bu ne lan böyle? Bir sürü şey var.
Oo.
Ben anlamadım böyle. Burada telefon telefon. Allah kapat kapat kapat.
yirmi beş yıllık elma var içinde oğlum.
Evet evet bu okulu değiştir. Mustafa öğretmenim siz bunları niye değiştirmediniz?
Ya sanki bura benim okulum evladım. Allah'ım ya Rabbim ya. Saçma sapan konuşuyorsun.
Ya tamam Mustafa öğretmenim öyle olsun yani. O zaman Emre tahtaya çıkmak istiyormuş.
Oo Emre gel bakalım evladım. Gel gel gel. Gel aslanım benim gel.
Bak işte. Yine kilitledi bana tatlıyı. Evet Mustafa öğretmenim. Ne yapıyoruz bugün?
Evet Emre, ee, bugün kediler nasıl ses çıkartıyor Emre?
Onu Efe çok iyi biliyor öğretmenim. Her gün miyavlıyor kızlara.
Ya ne diyorsun evladım? Efe kızlara miyavlamaz bir kere.
Nasıl miyavlamaz öğretmenim? Elimde görüntüler var ya.
Miyavlıyor miyavlıyor.
İzletirim size.
Oğlum ne diyorsunuz siz miyavlama miyavlama? Doğru düzgün konuşun kuzen, savunsa beni kuzen.
Benim kuzenim miyavlamaz. Benim kuzenim.
Sen de eşek sesi çıkartıyorsun.
Benim kuzenim möler.
Evet ben böyle ne, ne böyle miyim? Oğlum bak ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse Emre, bakalım sen nasıl e, kedi ses çıkartıyorsun. Dinleyelim bakalım. Konuş bakayım bir miyavla.
Miyav.
Oğlum bu nasıl miyav? Oğlum bu ne lan böyle?
Böyle kedi mi olur oğlum? Miyav diyen insan kedi bu. Sen kedi ses çıkart bakayım. Dene bakayım nasıl çıkartıyorsun, merak ettim.
Öğretmenim bana doğrusunu gösterirseniz ben miyavlarım. Ama bilmiyorum doğrusunu.
Miyav. Miyav. Bak böyle.
<laughs>
<laughs> Emre.
<laughs> Oha Mustafa öğretmenim. İçinizden kedi çıktı valla.
Efe abiş.
Efendim.
Kayıt aldım, kayıt aldım Efe abiş.
Oğlum dur, telefonu gösterme, Mustafa öğretmen alır elinden valla. Evet Emre, şimdi sıra sende Emre'ciğim. Seni dinliyoruz kardeşim, hadi bakalım. Miyavla.
Yaptım ya kardeşim daha demin, duymadınız mı?
Emre sana şimdi var ya. Bak sinirlendirme lan. Hadi miyavla, dinliyorum.
Allah Allah ya Rabbim ya Resulallah. Mau.
<laughs> Ulan Emre var ya ne güzel miyavladın lan. Lan Emre nereye gitti?
Oğlum harbi Emre nereye gitti arkadaşlar? Allah Allah. Oğlum Emre. Oğlum nereye gittin lan sen az evvel? Kayboldun.
Kardeşim Megiç denir buna. Megiç, Megiç.
Oğlum ne megiçi, tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya. Neyse Mustafa öğretmenim, dersimiz bugün çok uzun sürmeyecek herhalde. Siz çok bir şey anlatmıyorsunuz.
Dersimiz bugün aşk. Evet Arda, aşk hayatı nasıl evladım?
Mustafa öğretmenim çok kötü gidiyor. Çok battık.
Çok mu kötü gidiyor? Nasıl battınız oğlum?
Bunu size tahtaya gelip anlatmak istiyorum.
Evet dinliyoruz hepimiz Arda'yı. Evet Arda'cığım dinliyoruz.
Evet Mustafa öğretmenim. Geçen Sinem buradaymış. Anlatamam Mustafa öğretmenim.
Anlat lan anlat, dinlemek istiyorum, anlat.
Tamam Mustafa öğretmenim, şimdi geçen Sinem'le date'e çıktım.
Evet.
Tamam.
E, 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 date ne evladım?
Mustafa öğretmenim gidiyorsunuz işte, oturuyorsunuz, kahve mavi içiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz.
Ha, anladım anladım. Tamam ne yani o, tamam anladım. E sonra ne oldu? Date'e çıktınız.
Oturduk oturduk sonra sonra Sinem dedi ki akşam buluşalım dedi.
Evet.
Sonra ben dedim ki tamamdır canım dedim.
Oo.
Sonra buluşacağız dedim.
Evet.
Sonra Sinem'den sonra bir tane daha kız geldi Mustafa öğretmenim.
Abo. E ona ne oldu?
Mustafa öğretmenim o da dedi akşam buluşalım diye.
Abo. E sonra ne oldu?
Yani şimdi ben Sinem'e şey dedim. Dedim
Konuş artık.
beni tehdit etti dedim. Silah dayadı kafama dedim.
He. Ana. Oğlum neler yaşamışsın lan sen böyle. Vay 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 vay.
Ya. Sonra ona da akşam söz verdim.
Oo.
Sonra ikisi birbirini görmesin.
Abo. Babo. Sonra ne oldu?
Sonra ben sonra ne oldu biliyor musunuz Mustafa öğretmenim? Ben
Ne oldu?
<laughs> diye ağlamaya başladım bir anda.
Evet, evet. E, sonra ne oldu?
Sonra Mustafa öğretmenim ah.
Ya en heyecanlı yerinde bayıldı ya. Neyse.
Ya o.
Sinem sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Mustafa öğretmenim, bu Arda gerizekalısını dinlemeyin. Bu çocuğun beyni yok. Sadece beyni, aklı, fikri kızlara çalışıyor yani. Gerçekten nefret ediyorum kendisinden de, çirkin salata. Sen hiç bir daha konuşma benimle, tamam mı? İğrençsin.
Bak bak çirkin salata diyorum bana Mustafa öğretmenim. Ben dünyanın en yakışıklı, yedi diyarların padişahı, hükümdarı Arda değil miyim?
Tabii canım, tabii tabii. Ben de Fatih Sultan Mehmet'im zaten. Oğlum ne diyorsun lan sen böyle boş boş konuşuyorsun? Allah Allah, geç yerine otur. Aşk hayatını anlat dedik. Efe gel oğlum sen anlat.
Efe Tek'i çağırdığınıza göre Mustafa öğretmenim ben geleyim. Evet arkadaşlar, size aşkla alakalı söyleyebileceğim tek bir konu vardır. Onu da şimdi burada herkesin huzuru içinde söylemek istiyorum. Bir kalp bir kere sever, başka da sevmez Mustafa öğretmenim.
Kara geceler üzerime titreyen.
Vay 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 vay. Efe Tek'e baksan hele ya.
Yani Mustafa öğretmenim, bizim gelene git gidene de kal deme huyumuz yoktur yani. Biz böyleyiz. Efe Tek e, stilleriz buna.
Mustafa öğretmenim.
Vay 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 vay. Evet dinliyorum.
Bir kalp bir kere sever ama arada istisnalar da olabilir diye düşünüyorum.
Cıstak cıstak hadi oynayalım.
Ya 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 Emre ya, bak Emre ya, şuna uyma ya, şuna uyma ya. Oğlum bak Arda, seni gerçekten paramparça edeceğim artık. Gerçi o saçını başını yolacağım senin bak ha.
Mustafa öğretmenim korkuyorum, yardım edin.
Lan oğlum hak etmişsin, kızı aldatmışsın. Eşşoğlu beş kulak. Dayak yesen de senin hakkın, yemesen de senin hakkın.
Mustafa öğretmenim.
Evet Cengo.
Ee, geçen gün Arda abi seksen tane kızı da çıktı.
Abo.
Ya Arda gerçekten senden nefret ediyorum Arda.
Abo.
Gerçekten nefret ediyorum.
Oğlum Cengo ne yaptın Cengo?
Evet çocuklar neyse.
Hatta yarın da yüz tane kızla buluşacaktı.
Akşam olacak artık. Evet Arda'yı daha fazla patlatmadan bu konuları kapatalım. Herkes evlerine dağılabilir. Bugünlük dersimiz bu kadardı.
Bence de bence de. Ben bir tuvalete gideyim. Cengo gel, Emre gel, Arda gel. Hadi bakalım biz bir tuvalete gidelim.
Ben de
Sonra Mustafa öğretmenim şey yapar, zaten akşam olacak. Gir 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 gir. Abo bunlar kız tuvaletine girdi ya la.
Abo.
Kapat kapat kapat. Gel Arda gel. Gel Arda gel. Kız tuvaletine girdiler oğlum bunlar. Vay yakında bunlar var ya. Anlamıyorum yani ben.
Aa, inşallah bir kız tuvalete gitmez.
Harbi harbi. Oğlum Arda sanırım herkes çıktı. Hadi çıkın çıkın çıkın, herkes çıktı herhalde. Gel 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 bakalım. Aha çıkmışlar. Aa bu okul bize kaldı.
Telefon.
Evet.
E, şimdi ne yapacağız kardeşim biz okulda?
Evet şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum ki vallahi. Ben de niye getirdim sen sizi buraya? Bir şöyle bir araştırma yapalım. Anam bu neymiş lan böyle? Ha boş bir şeymiş. Bir şey değilmiş, bir şey değilmiş.
Ya bizim okul olsa hadi yine büyük. Gezeriz ederiz de şimdi burada ne yapacağız?
Harbiden ya.
Efe abi burada bir şey mi var?
Ha söyle Cengo. Nerede bir şeyim var?
Bunun altında bir şey olabilir mi? Bunun altında bir şey olabilir mi?
Bir dakika bir kazalım bakalım. Bunun altında bir şey var mı?
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok? Bir tane arkadaşın yok.
Şöyle.
Aha.
Ee, yok ya bir şey yok oğlum. Bu normal bir yer ya. Burayı kap boş ver.
Dur. Nyam nyam nyam.
Oğlum ne yapıyorsun Cengo ya? Tahtayı mermeri yemeye çalışma. Oğlum bu okuldan galip sesler geliyormuş. Acaba o sesler gelecek mi bilmiyorum da.
Efe abi bir kokular alıyorum.
Heh. Ne kokusu alıyorsun oğlum?
Kokular alıyorum.
Ne kokusu alıyorsun?
Buralarda bir şey var. Buralarda bir şey var.
Buralarda bir şey mi var? Bakalım şöyle bir bakın iyice, bir bakın iyice yere.
Efe abi
Heh.
altına bak.
Bu ne oğlum? Aa!
O farklı mı?
Aa! Lan lan!
Lan nereye gidiyorsun?
Oh, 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 oh.
Lan ne oluyor?
Oğlum.
Kuzen iyi misin kuzen?
Ku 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 ku.
Ama
Konuş artık.
Ha, hadi lan oğlum.
Bu bu bu
Bura, bura ne lan?
Sen ne kadar güzelmişsin öyle ya.
Merhaba Efe. Vampir kızı özlediniz mi? Yıllardır beni burada bulmanızı bekliyordum.
anam.
Kuzen adamları öldürmüş kuzen, buraya atmış kuzen.
Oğlum. Abo.
nereye düştüm?
Oğlum bu ne burada? Kan içiyor bu kız. Gerçi vampir doğru, normal içmesi. Şey vampir kız. Şey sen ölmemiş miydin ya?
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Ben hiçbir zaman ölmem Efe.
Anam.
Anam.
Niye ölümsüz müsün sen?
Oğlum Emre sus oğlum, buna ters gitme. Vallahi e, kanımızı emer oğlum, kanımızı.
Abi sus sus.
Oğlum baksana şurada.
Kim ki kardeşim yani herhangi bir sarışın bir kız gözümde farkı yok ki. Ne bu?
Oğlum vampir vampir o vampir.
Al işte.
Allah Allah. Hiç de öyle birine benzemiyorsun ya aslında. Arda'yla iyi favladım yani siz çift olurdunuz.
Hmm, o zaman seni bir ısırayım boynundan Emre, gel deneyelim. Vampir miyim
Oha.
Emre abi kaç gel.
değil miyim?
Ölümsüz olur muyum işin sonucunda?
Yok, direkt ölürsün. Kanını emeceğim ve öleceksin.
Oo, ben gidiyorum ya.
Lan gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Ben de gidiyorum.
Kapatın şu kapıyı, gelin buraya, beni çıldırtmayın ya, Allah Allah. Ya vampir kız senin burada ne işin var ya?
Ya.
Sen ölmemiş miydin, ben anlamadım. Lan ne oluyor oğlum?
Oh.
O sesler nereden geldi? Oğlum Galip'ten sesler buradan mı geliyormuş Emre? Hii, adama ne yapmış?
Aa, korkuyor.
Buraya ne oğlum?
Allah.
Oğlum.
Oğlum baksana mezar taşı bile var burada.
Kuzen kafaya bak kuzen, yukarı bak yukarı.
Abo. Oğlum burada kan, oğlum burada kanları var lan, bunları içiyor demek ki bu.
Abo.
Oğlum Emre oraya oturma.
Emre kalk, Emre kalk.
Yerimden kalk. Bir daha sakın izin almadan oturma. Seni yoksa ikiye böler beşte çarparım. Pislik insan.
Ayıp oldu bir tık ama.
Abo.
Of ya.
Oğlum sinirlendirdin,
Abo.
Ya vampir kızı aslında ben zaten bunlar tanımıyorum.
sinirlendirdin.
Yani kim bunlar bilmiyorum. Biz seninle gel takım olabiliriz.
Hmm, sen Efe'nin kuzeni olan
Hain.
Zaten sen de
Arda değil misin? Ben seni biliyorum.
zaten sen de güzel kızsın yani, vampir. Doğruları konuşmak gerekir.
Hmm, seni öldürme vakti geldi o zaman Arda.
Öldürme mi?
Oğlum.
Öldürmeyelim. Birlikte yaşayalım. Sen beni ısır, sonsuza kadar birlikte olalım.
Oğlum o ısırınca öldürüyor. Öyle bir şey yok. O filmlerde oluyor.
Aynen.
Arda şey ya. Oğlum dur, uzak durun. Vallahi bir anda kapar var ya. Oğlum bu ağzım ağzı köpürüyor, bir anda ısırmaya başlıyor. Bak yapmayın, uzaklaşın şundan.
Şimdi Efe ben seninle kan bağım yok kardeşim. Yani ben Allah'a emanet. Ben bak bunlardan değilim. Hiçbir bağım yok zaten. Beni göremezsiniz onların yanında çok fazla.
Ee, ben Efe abi tanımıyorum.
Akraba değilim.
Böyle birisi değil.
Ben o zaman bütün yalancıları öldürmeye başlıyorum.
Bu da değil. Bu da bu da kan bağı yok.
İlk, ilk bu kırmızılıdan başlayayım, sonra kuzene geçeyim, sonra da Cenko'yu öldüreyim.
Yok yok yok. Ee, yok yok beni bırak bırak beni.
Ana. Bu senin ismin nereden biliyor lan? Oğlum biz nereye düştük?
Johnny.
Emre abi kaçalım mı?
He Johnny söyle.
Burada ne yapmış, buraya yatırmış adamı.
Oğlum bu ne lan böyle anneciğim? Ay bana bir şeyler oluyor. Vallahi bana bir şeyler oluyor. Vallahi ba- oğlum Emre ne yapmış burada ya? Katliam yapmış. Kat oğlum o tövbe bismillah. Oğlum bu ne lan böyle adamın anam. Anam.
Emre abi çık
Ya Efe bizi bizi
Düşündüklerim başımıza geldi.
mezarlığa basıyor.
nereye getirdin ya? Bizi nasıl belalara soktun yine kardeşim ya? Bizim burada ne işimiz var oğlum? Evimize ne güzel yatabilirdik ya.
Kalmaz olaydım, kalmaz olaydım burada da böyle olmayaydı Emre. Bilmiyorum abicim, bilmiyorum kardeşim. Vallahi bak bittik biz, bittik ya. Burada bizi yiyecekler bunlar, bir şeyler olacak. Anam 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 anam.
Kaçalım kaçalım.
Vallahi bak saklanın şuraya.
Beni buradan çıkartmanız lazım. Ben artık buradan çıkıp vampir ordumun yanına dönüp onları emrime alıp hepsine hükmedeceğim.
Ana Emre ne diyor lan, duydun mu?
Evet, silahım var. Olmaz mı?
Oğlum o silahla ölmez, gerizekalı, kapat onu, koy yerine koy. Allah. Şey vampir kız, biz seni buradan çıkartmayalım bence, tamam mı? Sen burada yaşama devam et. Bak güzelim evi yapmışsın zaten. Televizyonun televizyonun da var. Sen burada takılırsın bence yani bak. Bu televizyon da garip garip böyle. Onu ben hallederim. Tamirci yollarım senin yanına ama sen onu da yersin şimdi. Neyse tamam. Biz buradan gidiyoruz, tamam mı?
Bir adımı daha atarsanız hepinizi öldürürüm Efe.
Tamam.
O zaman iki adım atalım, olur mu?
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok yok hay yani yok, estağfurullah, ne dalgası geçmesi Emre, değil mi?
Ya kuzen gitme sinirine git.
Yo, biz geçmeyiz.
Gitmesin mi? Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Koru beni, koru beni.
Gitme sinirine gitme.
Ne diyorsun Arda?
Onun şeyine gitme.
Tamam oğlum gitmeyeyim de ne istiyor ben? Tamam o.
Vampir kız o zaman. O zaman birlikte yaşamaya başlayalım. Ne dersin?
Ama ben acıkınca sizi canım çeker.
Bak burada bir sürü kanım var.
Kendi niye?
Biz seni kanla besleriz bak.
Ama şimdi sizin canlı kanınız benim dikkatimi daha çok çekti.
Bu tüp tüp kan doldururuz.
Evet ne?
Yani.
Evet doğru söyle.
Ee, buradan çıkamayacağız galiba.
Doğru söyledi, doğru söyledi. E biz, biz ne yapalım o zaman buradan arkadaşlar? Bir kaçsak mı, ne yapsak? Oğlum Arda ne yapıyorsun Arda?
Aa.
Şey e, beyler hepiniz şuraya yaklaşın, oraya. Yaklaşın, yaklaş yaklaş oraya. Arkaya şuraya doğru geç geç geç. Vampir kız tamam, o zaman şöyle bir şey yapacağız. E, biz birazdan, tamam mı? Buraya e, seni kurtarmak için geleceğiz, tamam mı?
Kafaya takma. Kafaya takma.
Olmaz öyle. Biriniz dursun.
İyi tamam, onlar gitsin o zaman. Hadi gidin siz.
Emre duruyor. Emre abi duruyor.
Hadi gidin siz. Hadi gidin siz.
Emre abi duruyor.
Hadi gidin siz. Hadi gidin. Hadi gidin. Hadi git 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 oğlum. Kapıyı açık tutun.
Ben, ben, ben kardeşimi satmam oğlum.
Kapıyı.
Ben kardeşimi satmam.
Ben de satmam.
Kardeşimi tek bırakmam burada.
Ben de satmam. Ben de satmam.
Lan geri zekalar, arkanızda geleceğim. Gidin hadi hadi hadi. <clears throat> Evet vampir kız. Ben onlar bir gitsin. Yardım çağırın. Kapıyı açık bırakın ha. Tamamdır. Ben de onlarla beraber şimdi onları bekleyeceğiz yani. E vampir kız, oturak sohbet muhabbet edek ya valla. Şöyle hatta bir içecek mi içecek yok mu, kahve mavi kan dışında yani böyle.
Hmm, sana pek güvenesim gelmedi ama bir arkamı dönüp bakayım.
Ha sen arkanı. Anneciğim kaç oğlum oğlum kapı kapatın kapıyı, kapatın kapıyı.
Koş kuzen koş.
Kaç kaç kaç.
Kaçın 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 kaçın.
Kapattı.
Oğlum kaçın buradan, kapın.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Ay biriniz atlayın bin. Hepimizi öldürecek vallahi bu deli karı. Oğlum hadi bin. Arda bin hadi bin. Bin.
Arda abi.
Bas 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 bas. Anam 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 anam.
Bas abi, bas abi, bas abi.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidek abi. Anaç aç.
Basıyorum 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 basıyorum. Kaç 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 kaç.
Ayağını gazdan çekme kuzen.
Ayağını gazdan çekersen senin
Çekme bas.
Yok Johnny, yok Johnny, yok, evi de geçiyorum. Gidelim buralardan, uzaklara gidelim. Anam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Sağ ve sola çıkabiliriz. Ortadan kapatmayı, sağ ve sola çıkabiliriz. Tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Alem hepiniz adını siz görüşmek üzere. Ve aa çarpacağız.